Merhaba hobidaşlarım, nasılsınız? Bildiğiniz üzere geçen hafta bir karides çekilişi duyurusu yapmıştık. Bu hafta ise kazanan arkadaşı belirlemek için bu videoyu çekiyoruz. Ankara'dan 11 arkadaş katıldı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Fakat 9'u katılım şartlarını yerine getirdi. Bu arkadaşlar Şükrü, Efekan, Berat, İsmail, Yiğit, Samet, Harun, Emrecan ve Emir. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Kazanan arkadaş da inşallah bol bol yavrular, uzun ömürlü canlılar olur. Hemen sizin huzurunuzda zamanınızı çalmadan bu arkadaşları belirleyelim. Bir asil bir yedek şeklinde. Burada 9 arkadaş da burada. Karıştıralım. Samet. Samet asil. Bir de yedek seçelim. Yiğit de yedek arkadaş. Şimdiden hayırlı olsun. Bol yavrulu uzun ömürlü canlılarınız olur inşallah. Kazanan arkadaşlar. Ben iletişim kuracağım kendileriyle. Instagram'da da aldığına dair bir fotoğraf atarız. Fotoğrafını da gösteririz akvaryumda. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Kendinize dikkat edin.